iki bin on altı oyun e, dünyası için enteresan bir yıl oldu tahmin ediyorum.
Hı hı. Enteresan bir yıl oldu. Yeni bir mecra açıldı oyun dünyasında. V R. Ee, yanılmıyorsam bütün V R araçları bu yıl çıktı değil mi? Oculus daha mı erken çıkmıştı? Yo, o da Mart gibi falan çıktı galiba.
Yo, iki bin on altı yani e, son kullanıcıya iki bin on altıda ulaştı hepsi.
Evet, evet o anlamda diyorum. Hı hı.
Yani şimdi neler var?
Yani evet.
H T C Vive var.
Hı hı.
Oculus Rift var. Bunların şey controller'ları da var.
PlayStation V R var.
Yani e, room scale diyorlar. Oda içerisinde gezi, yani Oculus'a da geldi o yani.
Hı hı.
E, PlayStation V R var. Bu oturarak falan kullandığın PlayStation isteyen bir şey. Onun dışında da Samsung efendim Gear falan gibi aletler var. Google'ın Daydream'i platformu işte çıktı.
Hmm.
Bunlar da telefonu takıp e, kullandığın, daha işte son kullanıcı çok daha rahat ulaşabileceği düşünülen ucuz çözümler.
Daha çıtır V R. <laughs> Hı hı. Tabii onun dışında başka ufak tefek de hani Çin'den gelen firmaların falan dolu yani orada burada.
Uygun fiyatlı. Çok var canım. Çok var yani. Çok var. Google Cardboard'a kadar ineriz yani.
Yani.
Ama neticede V R'ı hani e, evet laboratuvardan evlere soktular.
Hani üç ana. Hı hı.
Ne diyorsun? İlk yılı. Yani o be, o of V R o beklenen bam böyle bir etki yaptı mı? Bir soruyu sorarken yönlendiriyor gibi oldum ama.
Yani evet, biraz yönlendiriyor gibi oldun. Yani yapmadı belli ki.
Hı hı.
<laughs> Onu dememi istiyorsun değil mi?
Hayır, ben ne düşünüyorsan onu söyleyebilirsin.
<laughs> Ee, yani rakamlara falan baktın.
Ben hiçbir zaman senin söylediklerine, tarzına yani hiç karıştım mı? İşte böyle karışılıyor aslında.
Evet, böyle söyleyerek karşı.
Öyle bir soruyorsun ki oluyorsun.
E, yok canım, alakası yok.
Hayır canım.
Ben Allah benim belamı versin falan oluyor yani.
Karışma böyle olur yani. İstediğini söyleyebilirsin Gül ama kimse karışmıyor sana. Buyurun.
Ya gerildim şu an. <laughs> Ee, mesela PlayStation V R çıkalı çok az bir süre oldu.
E, bunu sokmak zorundaydım yani. Evet.
Hatta Türkiye'de henüz çıkmadı.
Hı hı.
Ee, bu ne? Henüz çıkmadı.
<laughs> Değerli vatandaşlarım. <laughs> Yaşı yetenler bilecektir tabii. <laughs> İcraatı için.
Ona rağmen çok iyi sattı. Diğer iki Oculus'e ve şeye göre, e, H T C'ye göre maalesef onlar o kadar satamadılar.
<laughs> Evet.
Belki biraz işte önceden de konuştuğumuz gibi fiyat politikalarından kaynaklı ya da
Evet. Ne kadar sattı V R bu arada, pardon? iki milyon, bir iki milyon sattı mı?
sanıyorum bir buçuk ama yalan olmasın, ona bir bakmak lazım tekrar.
Bir buçuk milyon. İyi be. Fena mı?
Yani galiba.
Gayet iyi rakam yani.
Ama öbürleri bir milyonu bulamadı gördüğüm kadarıyla.
Yok.
üç yüz, üç yüz, beş yüz gibi.
üç yüz beş yüz, üç yüz, evet öyle bir şey var yani.
Ondan sonra e, tabii bir de PlayStation'ın çok oturmuş bir e, habitatı, habitat denmez bu, ne denir?
Evet. Ekosistem.
Ekosistem denir. Ekosistemi olması falan.
elli üç milyon PlayStation dört var şu anda. Ortamlarda yani. elli üç buçuk milyon çıkmış galiba bu en son rakam yani. Öyle bir durum var. Ee, evet.
Yani e, biraz o anlamda şey olmadı. Tam bir karşılık bulmadı belki. Belki önümüzdeki yılda yine herhalde PlayStation üzerinden gidecek. Yani diğerlerinin çünkü ne yapacaklar bilmiyorum.
Bu Killer App denen muhabbet var ya, yani alet sattıracak.
Evet, görüp böyle abi alırım ben bunu diyeceğin İşler. Pek öyle şeyler çıkmadı.
Oyun uygulama çıkmadı. O daha yok yani.
Hı hı. Ya baştan işte biz de mesela H T C'nin e, Vive'ını aldık. Ondan sonra baştan hani bir heyecanla girdik. Ufak tefek bir şeyler vardı. Şu an hiçbir şey çıkmıyor.
Yani ufak tefek şeyler var, hala da var, çıkıyor falan da.
Hı hı.
Yani insan tabii böyle cilalı efendim üst e, prodüksiyon, e, üst kalite şeyler, e, işler görmek de istiyor neticede yani. O tip işlere çok ulaşamadık. Mesela The Blue var mesela, bu işte e, balina geliyor gidiyor falan görmüşsünüzdür yani.
Hmm.
O mesela e, bak abi böyle bir şey sanal gerçeklik diye gösterecek bir şey ama yani üç dakika sürüyor, iki dakika sürüyor, beş dakika sürüyor.
Ha, V R budur. Öyle. Bir deneyim oluyor. Oyundan ziyade bir deneyim yaşatıyor sana.
Aynen öyle. O, o kalitede böyle oyun veya o şey yok henüz olduğunu söyleyemeyeceğim.
Yok. Hı hı. Maalesef.
Böyle çok şeyler var yani. Ee, mütevazi çabalar var. PlayStation V R o açıdan biraz daha tabii.
Tabii.
Ee, evet.
Daha büyük oyuncular giriyorlar orada pazara. Ya işte film mesela, şimdi birazdan filmde de konuşacağız.
O
Mesela Alien Covenant çıkacağı zaman bir onun işte herhalde çıkar, evet.
evet. Hani Vive'a da çıkar büyük ihtimalle o tabii de çıkacaktır da. Mesela YouTube'la anlaşıyorlar bilmem ne işte üç yüz altmış videolar falan için.
Hı hı hı.
Ee, onlar hani sırf oyun değil başka alanlara da açılabilecek şeyleri var. Yani Sony adam mesela işte Columbia bilmem ne diyorsun. Adam bir işi ona uygun bir versiyonunu yapar.
Hı hı.
on beş dakikasını yapar. Oradan da yürür. Biz, yani kullanır.
Öyle belki televizyonlarla bir şeyler yapar.
Aynen öyle.
Kampanya bilmem ne.
Ee, ama yani o e, oradaki kullanıcı tabanı da arttığı için, daha fazla olduğu için daha iyi uygulamalar çıkacaktır PlayStation V R'da.
Hı hı.
Yani o sürükleyecek bir şey, bir platform varsa V R, PlayStation V R olacak gibi geliyor bana.
Öyle gözüküyor.
Öyle gibi geliyor. Ee, yani özetle çok, ben en azından benim görüşüm o.
Hı hı.
Çok e, beklenen uh, falan e, şeklinde bir giriş yaptığını düşünmüyorum V R'ın. Ama ben öyle bir giriş yapmasını da beklemiyordum.
Hı hı.
Bu I G N'e falan yaptığımız party chatlerde de konuşuyorduk. Yani iki ila üç yıl, ben üç yıl olarak görüyorum.
Öyle. Bir sonraki nesil.
Yani bu yılda değil, iki bin on sekizde hani ben böyle e, uygulamaları oturmuş, efendim şeyi, donanımı belki belli bir fiyata inmiş falan, belki yeni versiyonları çıkmış halde olur.
Hı hı.
O zaman tam şeyi vurur.
Peki sence kaybolup gider mi yoksa devam ederler mi?
Zannetmiyorum. Ben kaybolup gideceğini zannetmiyorum ama daha konforlu olması lazım. PlayStation V R denemedim daha, o yüzden bir şey diyemeyeceğim ama daha konforlu aygıtlar olma, evet.
Onun bayağı konforlu olduğunu söylüyorlardı.
Daha konforlu cihazlar olması lazım. Yani ben bir, bunu bir deneyeceğim diye oturup mesela şu anda üşenir haldeyim yani. Öyle söyleyeyim. İşte Eve Valkyrie var.
Hı hı.
iki üç kere açtım ama dördüncüyü açmaya şey yapıyorsun. Otur, onu çek, kaskı tak, kabloları ayarla, kontrolörleri koy. Efendim açıldı, açılma.
Öyle. Hareket ederken ay takıldım mı?
Ya takıldım mı bilmem ne mi oldu zart zurt, aman abi. Yani onların biraz daha şey olması lazım.
Öyle öyle daha
Alet işte on dakika şey yapıyorsun, göz böyle kalıyorsun yani.
ben terliyorsun.
Terliyorsun, iz çıkıyor bilmem ne, sıkıyor falan.
Hı hı.
O işlerin biraz daha oturması lazım yani gibi geliyor bana.
Tabii bir de dediğin gibi çok önemli olarak sağlam oyunların, sağlam uygulamaların çıkması lazım.
Çıkması lazım. Fiyatın inmesi lazım. Yani o kadar para veriyorsun neticede. Öyle bir durum var. V R ama önemliydi.
Öyle.
Yani e, Bayağı önemli olduğunu düşünüyorum. Hani gelecek mi bilmiyorum ama böyle PlayStation Move gibi kaybolur gider demiyorum.
Hı hı.
Onu söylemek lazım.
E, tabii gene donanımsal olarak şey geldi. PlayStation dört Pro geldi ve işte Xbox tarafından da, hatta daha önce Xbox'ınki açıklandı. Scorpio açıklandı. İşte deli gibi bir konsol yapıyoruz falan diye.
Hı hı.
Ardından da PlayStation böyle hani olacak mı olmayacak mı falan derken çat diye aha buyurun çıkarıyoruz da biz bunu hemen şeklinde sunumlarını da yaptılar. Aleti de çıkardılar.
Çıkardılar.
Burada tabii şey muhabbetleri oldu.
Çıkardılar. Yani.
Hani ne oldu ya, konsollar, konsollarda nesil atlamıyor muyuz artık? Ara nesiller mi çıkmaya başladı? Nasıl olacak bu iş?
Dediler. PlayStation dedi ki yok öyle bir şey. Konsol nesli olacak dedi.
Hı hı.
Sony şey Microsoft da dedi ki olmayabilir artık dedi.
Hı hı.
Microsoft da öyle dedi. Nesil olayı olmayabilir artık dedi. Orada hala bir kafa karışıklığı var.
Var. Microsoft'un hatta ufak ufak konsol ve P C olayını birleştirecek mi acaba soru işaretleri de var.
Gibi. Gibi. Yani bilmiyorum ne oluyor ne bitiyor bilmiyorum. Ee, oyun yani şeye bakarız neticede biz oyuncu olarak hani ne çıkıyor abi oyun ne geliyor yani. Ee, iki bin on yedide o açıdan aslında şey bir yıl. Hani güzel bir yıl gibi gözüküyor öyle diyelim. Ee, ama iki bin on altıda neler vardı diyecek olursak mesela bu donanımlarda neler vardı, neler oynandı.
Hı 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 hı.
Hani bizde Xbox yok şu anda ama en azından PlayStation P C platformu için konuşabiliriz. Mesela Uncharted dörtten bahsetmek lazım herhalde.
E yani. <laughs>
Bahsetmek lazım. Buyurun.
Ee, evet, Uncharted dörtten yani daha iyisini bekliyordum.
Daha iyisini bekliyorum.
Evet, yani teknik açıdan değil. Teknik açıdan mükemmeldi.
Hı hı.
Oyunculuk açısından mükemmeldi. Zaten defalarca kez konuştuk ama gene kısaca geçeyim.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
E, fakat hani hikaye ve oynanış açısından daha iyisini bekliyordum.
Hı hı.
O açıdan bir nebze hayal kırıklığı oldu.
Evet.
Ama gene de bu ne falan diyemem yani.
Yok öyle bir şey değil. Yani tamamen hakikaten şey, sürekli böyle dokuz on dokuz on alan öğrenciden işte efendim üniversite sınavında çok iyi bir yer bekleyip de onun bir altı çıkmış
Kıyamam. <laughs>
gibi yani nasıl benzetme? Öyle bir durum. Yani hakikaten öyle oldum ben de. Ee, şey yani oynanış ım, o, evet oynanış daha iyi olmasını beklerdim. Ee, kötü demiyorum ama daha çeşitli veya daha şey olmasını beklerdim, öyle diyeyim.
Hı hı. Yani aslında biraz şey oluyor. Last of Us sonrası Naughty Dog'tan daha başka bir şey bekliyor oluyorsun yani.
Evet, bu bunu yapalım yapalım olmuş gibi geldi bana.
Evet, biraz öyle, biraz zorak yapmışlar gibi.
Bu birincisi, ikincisi bu benim şahsi görüşüm. Ben kimyasının tam e, tutmadığını düşünüyorum Uncharted'la şeyin e, ne, Neil Druckmann tam tutmadığını düşünüyorum.
Neil Druckmann'ın.
E, o şey farklı, işte yaratıcı farklılıklar, Amy Hennig falan ayrıldı ya, ben bundan dolayı olabilirmiş gibi geliyor.
Hı hı.
Kötü değil, değil, değil kesinlikle kötü değil yani ama Uncharted dörtte öyle e, geldi. Tamam, onu da bir şeye ayırdık yani. Emekliye ayırdık yani.
İrem Alkan bu arada bize bir ek yaptı. E, dünya çapında sekiz nokta yedi milyon kopya satmış Uncharted dört.
Evet, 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 kesinlikle.
Çok çok sağlam yani.
İyi, çok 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 iyi yani.
Yani çünkü ex- exclusive bir Oyun bir de.
Ha şimdi biz böyle konuşuyoruz. Ben ikinciyi bitiriyoruz gene işte. Hatta üç, üçe üç oluyor galiba. iki, bir buçuk, iki tabii. üç yani üç sayılır. iki buçuk, üç sayılır yani.
Evet evet. <clears throat> Öyle canım.
Oynuyorum, gayet de güzel oynuyorum yani. Ayrı bir şey o yani. Neticede ama mesela bir Last of Us işte Part iki ee, heyecanı bir başka gibi geliyor.
Yani şimdi şöyle bir şey söylesem acaba yanlış bir şey mi söylerim arkadaşlar?
Hadi bakalım, geliyor.
Siz de söyle, siz de fikirlerinizi belirtin lütfen.
Geliyor.
Şimdi mesela geçen seneye bakıyorsun bir Witcher ya da işte dediğin gibi hani önceki yıllarda bir Last of Us, hani böyle evet ya böyle bir şey yoktu sanki.
Hı hı. Bu yılla ilgili bir tespit mi geliyor? Evet. Overwatch.
Ama öyle değil ki o da.
Değil. Ama bu yılın oyunu ödülü e, Overwatch'a gidiyor. Çeşitli mecralarda. Arkadaşlar ben programın sonunda öyle bir yılın busu şusu gibi böyle ufak bir bölüm yaparız diye düşünüyorum. E, ama burada da bahsedeceğim. Siz ne düşünüyorsunuz? Yani bu yıl Overwatch'un yılı oldu mu acaba? Diye bir soru. Yani ben başarılı bir evet yani başarılı bir iş olduğunu düşünüyorum.
Blizzard gene mi yaptı yani? Hı hı.
Çok oynanıyor. Oynanıyor yani. Ee, şöyle başarılı bir iş olduğunu düşünüyorum. Ee, hiç F P S yapmamış bir firma oturup efendim biz böyle bir iş yapıyoruz dedi ve tutturdu.
Hiç F P S oynamamış insanlara da oynattı yani.
E, oynadın yani evet neticede. Ha devamını yani da, dahası oldu mu onu bilmiyorum. Belki zaman gösterecek onu ama ondan sonra hani bir Overwatch bir realitesi de var ortada yani.
Hı hı. Var. Var.
Onun dışında neler var yeni mesela? Hani lütfen.
Onun için neler var? <laughs> Overwatch dedik, evet.
Evet.
Ee, mesela bir şey var. Doom vardı. O da mesela sürprizdi aslında.
Hmm. Çok işte mesela bak gene sürpriz elektriği şeyini kullanan, kartını çok iyi kullanan bir oyun olduğunu düşünüyorum Doom'un yani.
Hı hı.
Çok beklet evet.
Ya kimse beklemiyor. Yani kimse böyle bir şey çıkmasını beklemiyordu.
Evet.
Anladığım kadarıyla ben oynamadım ama çok eğlenceli bulundu.
Çok. Çok çat diye çıktılar. Ee, böyle bir efendim e, kendine has bir kitle gene topladı yani. Ee, bir etki etki bıraktı, onu söylemek lazım yani. Bu e, sürpriz elementin de ne kadar güçlü bir şey olduğunu kanıtlayan bir şey, bir iş oldu gibi geliyor bana.
Evet evet. Yani aslında şey de çok önemli tabii. Çıktığın zaman falan da çok mühim. Onu da çok iyi ayarlamak gerekiyor.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Ondan sonra gene oynamadık. Ee, Dishonored iki çıktı.
Hı hı. Hı hı.
O da sanıyorum eh, yani evet.
İyi eleştiriler aldı. sekiz, sekiz buçuk o civar eleştiriler aldı yani. İlkini de oynamadık, o yüzden bir şey diyemiyorum, bilemiyorum.
Evet.
İyi gözüken bir oyun neticede. Ee, nasıl, nasıl, ne düşünüyorsunuz konuda? İyi düşünüyorum. Yani e, <laughs> yani iyi düşünüyorum.
<laughs> İyi düşün, güzel düşünüyorum.
Çok güzel düşünüyorum. Ee, böyle. Başka ne var?
Ondan sonra tabii yılın e, shooter'ları konusunda bir şey oldu bu sene. Enteresanlık oldu. Bir Titanfall iki çıktı, bir Battlefield bir çıktı, bir de Infinite Warfare çıktı. Orada bir
Şimdi Infinite Warfare çıkacağız. Zaten çıkıyor sürekli o.
o zaten çıkıyor ve hani zaten kimsenin artık bir heye- be- beklentisi, heyecanı falan kalmamış durumda.
Evet. Oynamadım, bilemiyorum. Senaryosu iyi deniyor ama.
Hı hı.
İyiymiş yani. Kötü bir senaryo değilmiş. İyi bir senaryoymuş. Onu geçiyorum.
Hı hı.
Heyecan uyandırmıyor bende artık yani.
Hı hı.
Titanfall çok güzel bir oyundu ya. Yani bir kez daha altını çizmek istiyorum.
Evet, o da bek yani sürpriz değil, yani şey, yani Doom gibi sürpriz değildi ama böyle iyi olması da beklenmiyordu galiba.
Sürpriz diyemeyiz. Underdog diye bir laf var ya, biraz öyle oldu. Yani Battlefield diye bir yüklendi falan E A tabii.
Evet.
Herkes yüklendi.
Ya bir de hani bir sürü şeyle öne çıktı. İşte bu Birinci Dünya Savaşı mevzusu, yani inanılmaz iyi görünüyor olması, bunların hepsi çok taşıdı tabii.
Hı hı. M- manyak bir reklam kampanyası falan. O çıktıktan iki hafta sonra abi bir de Titanfall iki var, buna da bakmak ister misiniz? Şeklinde hani abi bir oynuyorsun, ulan çok eğlenceli bu yani. E niye bundan hiç bahsetmediniz falan.
Evet.
Öyle bir durum var.
Öyle oldu. Biraz hakkı yendi galiba.
Evet ya, ben üzülüyorum Titanfall iki için. Yani adamlar dediler bir de be- beleş, her şey beleş. Yani kozmetik mozmetik yapacaklar tabii ama onun dışında hani genel olarak beleş bir oyun, D L C M L C kimseye ayırmayacağız falan diyorlar yani.
Hmm. Senaryo modu da güzeldi.
Gayet güzeldi. Gayet güzeldi yani. Ee, kısa özdü yani ama güzeldi. Ondan sonra ee, yani Titanfall ben bu yılın öne çıkan e, yani gene o <laughs> nasıl diyeyim, Battlefield elbette güzel bir oyun. Çok güzel bir oyun. Ama Titanfall eğlence falan e, bakımından böyle arka planda kaldı.
Hı hı.
Daha öne çıkmayı hak eden ve vu- benim burada vurgulamayı tercih edeceğim oyun olur.
Hı hı. Hı hı. Yani tercih edecek olsam onu seçerim diyorsun.
Yani şu anlamda en azından onu tercih ederim diye olmasa bile yani vurgulanmaya e, daha ihtiyacı olan oyunun Titanfall olduğunu düşünüyorum şey olarak yani.
Hı hı.
Anladın mı?
Hı hı. Anladım.
E, onun biraz daha itilmesi <laughs> lazım belki yani, o anlamda söylüyorum.
Evet.
Shooter'larda öyle bir durum var. Titanfall bence öne çıkıyor yani. Futbol oyunları vardı bu sene falan.
Efendim. Heh, tam tam ben ona geliyordum. Diyecektim ki seni seni bir daha bir harcayayım, bir kıyas yaptırayım sana.
<laughs> Ha?
<laughs> E, bu sene kim?
Ya yok yani ee, FIFA'yı oynamadım, bir şey diyemeyeceğim ya.
Kim? FIFA mı P E S mi? Öyle mi?
Bu sene FIFA'yı oynamadım yani. Geçen sene bile dayanamadım.
Nadirdir.
Dayanamadım.
Evet.
En son bu E A Access'te oynadım yani bir on beş gün bir ay falan ama bu sene oynamadım. Daha da çıkmadı herhalde Access'e zaten. Ee, P E S oynadım. P E S iyi ya. P E S güzel yani. Ama şeyleri çok bıktırdı hakikaten.
Bu arada hafif senkronumuz kaymış galiba. Bir şey yapabiliyor muyuz onunla ilgili?
Ee, senkronumuz kaymış. Onunla ilgili bir şey şu an yani kapatıp açmam falan lazım yani.
Hmm. Okey, o zaman idare idare ederiz artık.
Öyle bir şey artık idare idare edin artık arkadaşlar. Ee, diyelim. Ee, ne diyordum? P E S. Yani P E S iyi, güzel. Yani oyun iyi.
Hı hı.
Yani eksikleri var hala tabii belli başlı. Gameplay olarak düşünüyorum ben yani. Ee, ama şey tarafları çok bıktırdı be. Yani bu efendim presentation olayı çok bıktırdı yani.
Hı hı. Değil mi?
Hakikaten artık yani ya.
Tutun birini. Bir Avrupalı tutun yani.
Yok abi. Yok yok. Bu, bu olur, olur gibi değil artık. Yani Konami ne yapar ne eder bilmiyorum.
Hı hı.
Bu olacak bir şey değil. Abi git kaç paraysa bunu bastır. O ligleri de al. O arayüzü de yaptır.
Evet.
O oyun modlarını da yap artık yani.
Yani böyle Adam Batti falan, bu efendim bilmem nerenin forum sitesinin başındaki elemanı kalkıp ha community manager falan yapıyorsun.
Yani nasıl saçma sapan muhabbet. Millete atar yapıyorlar bilmem ne böyle community yönetiyor.
Böyle komik komik şeyler yani. O futbol oyunu tarafında ben her, hala söylüyorum, çok yeni şeyler deneyen aktörlere ciddi bir alan olduğunu düşünüyorum.
Aslında hani çok ufak olarak bir sürü oyun çıktı bu sene futbol oyunu. Hani mobilde falan özellikle ya da Steam'de.
Çıktı. Kesinlikle. Evet. Yani mesela Pixel Cup Soccer mı ne, öyle bir şey vardı.
Hmm.
Onu o eğlenceli, çok arcade Nintendo ta, ta, vari bir oyundu yani.
Evet çok eğlenceliydi. Hı hı.
Güzel, eğlenceliydi. Ya bu şeylerle kıyaslamıyoruz tabii, FIFA ile P E S'le kıyaslamıyoruz ama efendim e, Kick-Off geri döndü. Çok kötü bir geri dönüş yaptı.
Hı hı.
Maalesef çok kötü yani. E, ne Social Soccer geliyor işte, ondan bahsedecektim yani.
Sociable Soccer vardı. Ha çıkmadı mı daha o? Hı.
Bu Sensible'ın ruhani devamı, aynı abimiz yapıyor.
Hı hı.
Çok da üzerine uğraştı yani. Bir buçuk iki yıldır uğraşıyor böyle falan.
Hı hı.
Ee, o, yani o arcade futbol şeyinde e, alanında öyle bir yürüyebilir gibi geliyor ama ben yine de söylüyorum, bu P E S FIFA vari bir efendim e, yani FIFA tabii o kadar büyüdü ki şey olarak, bu Ultimate Team bilmem falan, karşısına adam böyle e, karşısına ürün çıkarmak çok cesaret istiyor, onu yapamıyorlar.
Hı hı. Hı hı.
Ee, ama oynanış olarak bakarsak eğlenceli olabilecek öyle bir alan olduğunu ben düşünüyorum, açıklık olduğunu. Kim cesaret eder girer bilmiyorum.
Hı hı.
Futbol, yani futbol oyunlarına ben beş dakika ayırdığımıza inanamıyorum bu arada. Devam edebiliriz yani.
Ee, peki Final Fantasy on beş diyorum. Onu da oynamadık.
Bilmiyorum.
Ama gene de bahsetmekte fayda var.
Bilmiyorum.
O yüzden ismini anarak devam ediyorum arkadaşlar.
E, çok beklenen bir oyundu yani yıllardır.
Evet.
O da oynandı yani baya.
Gene beklenen serinin devamı Civilization altı.
Ben beğendim ya. Keyifli de oynadım. Oynuyorum da ara ara yani.
Hı hı.
Ee, çok uzun yıllardır çıkan en e, tam Civ paketi gibi gözüküyor.
Öyle mi?
Yani ek paketlerle adam olacak abi e, bahanesine en sığınmayabilecek olan Civ oyunu gibi diyebiliriz yani.
Kendi başına da durabilen diyorsun.
Bayağı eğlenceli Civ yani, artık diyecek bir şey yok orada.
Okey, devam ediyorum. Watch Dogs iki.
Buyurun. Ne diyorsun? Gördüğün kadarıyla.
Ya bitirmedik ama e, yani ilkinden iyi, kesin iyi bence.
Hı hı.
Yani şey olarak tonu daha iyi ayarlanmış.
Tonu daha iyi ayarlamışlar değil mi?
Zaten şeyde hani ortam da daha renkli, daha eğlenceli, daha hani hafif bir havası var. O anlamda da güzel.
Hı hı.
Fakat yani bir türlü hani içine alamadı.
Hı hı hı.
Ben de öyle bir şey oldu.
Öyle bir şey oldu, evet. Ee, yani o formülde de yenilikler gerekiyor herhalde ya.
Hı hı.
Git onu topla bak, orada şu var, bu bilmem ne falan, açık dünya zar surt. O da mı biraz belki şey yapmaya başladı bilmiyorum.
O da olabilir. O açık dünya tipi biraz.
Bu önümüzdeki yani oyunlar şeyinde de konuşuruz.
Hı hı.
Bu Horizon Zero Dawn olacak, Red Dead Redemption ne yapacaklar merak ediyorum.
Hı hı hı. Tabii tabii.
Yeni bir şey çıkacak olacak mı?
Evet.
Ne yapılacak?
Olacak mı? Çünkü o olay da hakikaten tıkandı bir yerde.
Hı hı.
Bu açık dünya olayı.
Hı hı hı.
Değişik bir şey gerekiyor.
Yani bu nesil e, mesela geçen nesil PlayStation e, e, şey e, PlayStation üç, Xbox üç yüz altmış neslinin F P S nesli olduğunu söylesek, bu nesil belki biraz daha böyle açık dünya ve şey e, co-op, online co-op falan nesli oluyor gibi sanki.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ee, iyi de abi yani bokunu çıkarmayın be artık ya. Bir yenilik yani biraz bana öyle geliyor.
Öyle.
Olacak mı bilmiyorum.
Evet. Online co-op demişken o zaman gecelerimizi
Abi benim için yılın oyunu oldu ya. Ya şöyle yani yılın oyunu derken e, yani yılın en iyi oyunu demiyorum.
biliyorsun
Yani benim için ama yılın oyunu oldu yani. Çok vakit gömdük ya.
Division.
Ya kimse de gömmedi. Pek beğenilmediğini de biliyorum ama şu anda bulunduğu durum oyunun e, bence iyi ya.
Evet. Ya biz biraz atmosferine kapıldık.
Çok seviyorum. Evet, atmosferi, Tom Clancy havası ne, her ne kadar az da olsa yani. Ee, o, o havaları çok çekti bizi zaten.
Hı hı.
Ama yani arada biz de bıraktık da oynamadık tabii.
Tabii tabii.
Kalkıp sürekli oyunu bunu iddia edecek halim yok.
Yok canım.
Ama oyunun şu son hali, son bir aydır, bir buçuk aydır falan iyi yani.
Hı hı.
Hakikaten oynanacak durumda oyun.
Hı hı. Hı hı.
Gayet de keyifli yani.
Hı hı.
Keyif alıyorum. Onu söylemek lazım yani.
Evet.
Division'a bayağı vakit şey yaptık ya. Gömdük yani.
Ee, onun dışında şey vardı tabii, gene büyük oyunlardan baktığımız zaman Dark Souls üç vardı. O da beğenildi sanıyorum.
Oynamadık.
Onu da oynamadık.
Hı hı.
Senin e, yılın oyunu adayı olabilir benim için dediğin bir yeniden yapım vardı. Hani mükemmel gözüken Pixar grafikleri olan e, dediğin e, Russia, evet,
Ratchet and Clank. Oyunu, oynuyorum ben onu ara ara. Abi çok güzel oyun ama çok şey işte ya. Çok e, yok sayıldı. Çocuk oyunu falan muhab- muhabbetine ma- maruz kaldı.
öyle gibi oldu. Hı hı. Çok sağlam mekanikleri olduğunu ben oynamadım o yüzden
Ya bir oyunun içine bu kadar şey nasıl sığdırmışlar ya? Ben hani hakikaten alın oynayın arkadaşlar ya. Yani araba yarışından tut efendim inanılmaz combat, tonla silah, inanılmaz tonla silah modu, mek- değişik mekanlar, yani M M O'sunu yap Wildstar diyeceksin belki ama olmadı işte.
item çeşitliliği çok fazla. Hı hı.
Bunu, bunu böyle M M O yap, o tutar yani.
Hı hı.
Yani öyle bir oyun, öyle dolu bir oyun.
Hı hı.
Çok ilginç ya, çok şaşırttı beni yani.
Öyle. Onun dışında bir de ufak şeyden bahsedelim. Daha e, bağımsız diyebileceğimiz oyunlar vardı. Gene bayağı öne çıktı. Inside, efendim Witness, Firewatch gibi. Hatta son zamanlarda çıkan Stardew Valley'de, Valley'de belki buna eklenebilir.
O, o alanda bir şey var ya. Evet. Değil mi? Yani bu mesela bu Stardew Valley e, böyle yılın oyunu ödülleri falan da o da alıyor yani.
Hı hı.
E, şey yani bu bağımsız oyunlarda e, çok ilginç oyunlar var. Mesela mobilde enteresan bu Reigns diye bir oyun var ya.
Hı hı.
Rain mi Reigns mi?
Evet, Reigns.
Reigns'di değil mi? Mesela çok ilginç bir oyun yani.
Reigns galiba. Kart oyunu.
Kart oyunu. Bu Tinder galiba değil mi? Ondan böyle biraz şey yapmışlar falan.
Hmm, onu bilmiyorum.
Ondan yoğurarak işte yes mi no mu? Hani bu face mash gibi falan yani.
Hı hı. Evet evet evet. Yani ya onu seçiyorsun ya onu seçiyorsun.
Evet evet, krallık yönetiyorsun falan yani.
Ve belli dengeleri tutmaya çalışıyorsun.
O, o tarz böyle fikirler bağımsız oyunlarda falan ciddi şekilde ee, mesela yani mobilde olur mu bu diyorduk falan ama böyle e, PlayStation'ın falan da böyle bir el vermesiyle böyle Steam konsolda e, yer almaya başladı yani.
Hı hı. Hı hı. Evet. Hı hı.
Önemli olduğunu düşünüyorum. Böyle ufak stüdyolar falan e, kurup Ciddi işler çıkarılabiliyor.
Ya bayağı da güzel işler çıkıyor işte.
Bayağı da güzel işler çıkabiliyor. Mesela Rainbow Six Siege burada var mı? O bu, bu sene mi çıktı?
Ha, burada yok.
iki bin on altıda mı çıkmıştı o?
Ee, emin olamadım ya.
on beşin sonunda mı çıkmıştı? on beşin sonunda çıktı o, doğru. iki bin on altı oyun değil. O da çok oynandı. O da çok tuttu yani. Onu da bir söyleyeyim. Yani en azından şöyle söyleyeyim. iki bin on beşte çıktığında çok tutmamıştı. En azından iki bin on altı içinde tuttu. Onu da bir bahsini etmek istedim yani.
Hı hı.
O da bahse değer bir oyun gibi geliyor bana. Ondan sonra başka var mı?
Ya benim ya şey var tabii.
Ya saydık, ne sayacağız daha?
Heh, onu atlamadan konuşmadan geçmeyelim. Bir No Man's Sky olayı var.
Çok büyük olay. İşte bu dedik ya, bağımsız bağımsız bilmem ne falan.
Evet.
Böyle bir ayağını kaydırır mı durumu oldu yani.
Oldu.
Bir topladılar patch'le hafif.
E, Yani toplama demeyelim de işte hatalarının hafif üstünü örttüler.
Toplama demeyelim de doğru yönde bir adım.
Ya uzun bir süre kayıp olduktan sonra.
Ama şey, ben mesela bir oynadım falan, biraz şey yaptım yani, böyle nasıl diyeyim ya.
Ya bir de kötü şeylerle şey oldu böyle ilişkilendirildi.
Bıkmışım yani. Evet evet yani. Bıkmışım yani. Ama survival modu var şu anda mesela, güzel yani, bayağı zorluyor. Ee, hiç oynamamışlar alıp bu survival modunda falan takılabilir. Daha büyük uzay savaşları var, yok freighter'lar bilmem neler falan. Şu anda çıktığı halinden daha iyi bir durumda. Daha da iyi olması lazım ama.
Hı hı.
Çok daha iyi olması lazım. Öyle söyleyeyim. altmış dolarlık bir oyun ya. Yani.
Öyle ya.
Değil mi?
Yani.
altmış dolar. Neyse öyle.
Öyle. Yani iki bin on altı özeti kısaca böyleydi arkadaşlar.
Yani evet, ben sana o, o konuda katılıyorum ya görüşüne.
Değil mi? Öyle bir ya evet ya hak etti ya of falan.
Bu Alien Isolation'ın olduğu yıl da öyle bir yıldı.
O da evet çok öne çıkan yoktu o yılda.
Isolation seçmiştim ben o yıl.
Hı hı.
En iyi oyun falan diye.
Hı hı. Hearthstone falan vardı o senede.
Evet evet.